Konuda da benzer bir şey ifade etmiştik. Yani Allah haşa e, insanların yaptıkları eylemlerden bağımsız olarak kendi iradesiyle dilediğinin kalbini mühürlüyorsa ve bu insan istese de iman edemiyorsa, ahirette bu kişiye sen neden iman etmedin diye sorması e, makul bir şey mi, anlaşılabilir bir şey mi ki?
Tabii. Ya,
Yani Allah'ın biz rahmet merhamet sahibi olduğunu, adalet sahibi olduğunu biliyoruz. Yani böyle bir e, Allah'la ilgili bu tarzda bir yakışıksız e, anlayışa sahip olmak kabul edilebilir olmasa gerek.
tabii ki. Tabii yani işte onu hep diyorum. Yani Kur'an'da Allah'ın kullarına zulmetmeyeceği, zerre kadar iyiliğin karşımıza, zerre kadar kötülüğün karşımıza çıkacağı ayetini düşünelim. Niye bu kadar çok vurgu var? İşte bu aslında e, bizim eylemlerimizin ne kadar önemli olduğunu ve ahirette onlarla yüzleşeceğimizin bilincinde olup dünyamızı ona göre e, ayarlamamız gerektiğini söyleyen bir ayet. Siz çabucak geçmekte olan dünya hayatını tercih ediyorsunuz da ahireti bir kenara bırakıyorsunuz şeklinde mesela e, bizi uyaran birçok Kur'an ayeti var. Bütün bunların hepsi insanda irade olması ve Allah'ın kimseye zulmetmemesiyle beraber düşünüldüğünde değerli. Allah rastgele birini seçip zulmedip birine rastgele seçip mükafat veriyorsa o zaman bizim bir şey yapmak için gayret etmemiz, iyiyi tercih etmeye çalışmamıza gerekiyor.
Zaten o zaman insanların bir kısmını cennet için, bir kısmını da cehennem için baştan yaratmış olur ki insanın sınanmasının da
Yani insanların iradelerinden bağımsız olarak bu şekilde.